Bu Almanya haritasında Euro iki bin yirmi dörtte mücadele edecek tüm ülkeler yer alıyor ve biz de bu videoda kazananı emperyalizm formatıyla belirleyeceğiz. Şimdi format şu şekilde: bir çarkımız var tüm takımların yer aldığı, onu çeviriyoruz ve ilk takım İngiltere olarak geliyor. Ardından haritamızı açıyoruz, İngiltere'yi buluyoruz haritada. Peşine de bu oku çeviriyoruz ve okumuz bize batıyı gösteriyor ve İngiltere'nin batısında Arnavutluğu buluyoruz ve bu maçı taraf seçmeden F C yirmi dördün simülasyonuna bırakıyoruz. Turnuvanın favorisi İngiltere Bellingham'ın beşinci dakikada gelen golüyle bir sıfır öne geçiyor. Yalnız onuncu dakikada Arnavutluk Bayrami ile yanıt vererek duruma yeniden eşitlik getirmeyi başarıyor. Ve Arnavutlar üstelik ilk yarının son dakikasında Broja'nın bu golüyle de iki bir öne geçmeyi başarıyorlar. Yalnız İngiltere kırk dokuzuncu dakikada Saka'nın ceza sahası dışından attığı bu muazzam golle skoru iki iki yapıyor. Ardından bir duran top fırsatında da Declan Rice'ın bu kafa golü maçın skorunu belirlemeye yetiyor. İngiltere üç, Arnavutluk iki. Şimdi bu durumda haritadan Arnavutluğu siliyoruz. İngiltere topraklarını ele geçiriyor ve ödül olarak kazanan takımın her gol atan, asist yapan, gol yenmeyen maç çıkaran, maçın oyuncusu ödülünü kazanan oyuncusuna artı bir overall boost vereceğiz. Bu durumda Saka artı iki, Rice, Kane, Bellingham, Trippier'e de artı birer overall boost alıyorlar. Konsept oldukça basit. Arnavutluğu çarktan çıkardık ve saldıracak ikinci takım Türkiye oluyor. Milli takımımız haritanın tam ortalarında ve karşılaşabileceğimiz tam altı rakip var. Bakalım ok hangi yönü gösterecek? Ok güneybatıyı gösterdi. Bayrağımızın tam ortasından o yönde Slovenya var. İlk on birimiz bu şekilde. Maçın favorisi biziz. Yalnız maçın ilk pozisyonu elli dokuzuncu dakikada Merih Demiral'ın elle oynaması oluyor ve Slovenya penaltıdan Horvat'la durumu bir sıfır yapıyor. seksen altıncı dakikada Arda Güler'in bu gelişine plasesini Oblak inanılmaz bir kurtarışla çıkarmayı başarıyor. Yalnız korner sonrası Yusuf Yazıcı bu golle duruma eşitliği getiriyor. Ve tam maçın uzatmalara gideceğini düşünürken doksan artı ikide Ferdi bu fırsatta çok şık bir aşırtma vuruşla mucizevi geri dönüşü noktalayarak maçı Türkiye'miz için kazanıyor. İlk golü atan Yusuf onda onluk bir reytingle maçın oyuncusu seçilmiş. Artı iki boost alıyor. Golü atan Ferdi ve asist yapan Hakan Çalhanoğlu da artı birer overall boost alıyorlar. Ve Slovenya'yı da haritadan silip topraklarını ele geçiriyoruz. Yalnız şimdi hem Almanya'yla hem Belçika'yla sınırız. Ama en fazla sayıda maç kazanmak bizim işimize yarayacak. Saldıracak bir sonraki ülke Ukrayna oldu. Bu arada Ukrayna'yla da sınırımız var. Bakalım üst üste ikinci kez bir maça çıkacak mıyız? Hayır. Kuzey geldi. Bu da demek oluyor Ukrayna Hırvatistan'a karşı oynayacak. Şimdi bu maça geçmeden sizlere videomuzun sponsoru Online Soccer Manager'dan bahsetmek istiyorum. Online Soccer Manager'da Euro iki bin yirmi dört etkinliği başladı ve Ben de burada Türkiye'mizde kontrat imzalayacağım. Öncelikle kadromuza baktığımızda Kerem Aktürkoğlu en yüksek reytingli forvetimiz yetmiş sekiz. Orta sahada Hakan Çalhanoğlu seksen beş. Arda Güler yalnızca yetmiş üç. O biraz düşük kalmış. Defansta Merih yetmiş dokuz, Ferdi yetmiş sekiz. Kalecilerde de Altay ve Uğurcan yetmiş sekiz, Mert Günok yetmiş üç. Şimdi dizilişe geçtiğimizde yalnız Kenan Yıldız'ı ben kaçırmışım. yetmiş altı yapmışlar. O gayet mantıklı olmuş. Burada Arda Güler'i merkez ofansife çekmemiz lazım. Sağda Barış Alper Yılmaz yetmiş beş. Sola da Kerem'i koymamız gerekiyor. Defans allak bullak. Hemen oraları da düzelttim. Kalede Mert var da yetmiş üç yapmışlar. Ben Uğurcan'ı koyacağım. yetmiş sekiz. Oyun planında paslı oyun seçeceğim. Mücadelede biraz agresif olacağız. Ardından benim ligimde Gürcistan'la Çekya açıkta. Şimdi antrenmanlarda kesinlikle Arda Güler'in gelişmesi lazım. Oldukça boostlayacağım. yetmiş altıya yükselttim bile. Arda'yı yetmiş sekize yükseltebildim. Kenan Yıldız yetmiş dokuz oldu. Barış Alper Yılmaz yetmiş sekiz. Ferdi'yi yetmiş dokuza yükselttim. Kalede en hızlı gelişen Altay'dı. Direkt iki antrenmanda seksen bire yükseldi. Abdülkerim Bardakçı'yı yetmiş yedi yaptım. Ha bir de uzmanları seçmem lazım. Kaptanımız Hakan Çalhanoğlu. Penaltılar Hakan Çalhanoğlu. Serbest vuruş Hakan Çalhanoğlu. Korner. Hadi Arda'ya verelim korneri. Kadrom ilk maça bu şekilde hazırlanmış oldu. Ve ilk maçımız Gürcistan'a karşı Aktürkoğlu sazı eline aldı diyor ama golü atamıyor. Yalnız Barış Alper Yılmaz rövaşatadan ilk golümüzü atıyor. İkinci yarının başında hemen ikinci gol geliyor Kerem'den. Peşine Barış Alper bir gol daha ekliyor. Kerem de ikinci golünü atıyor. dört sıfır yapıyor ve maçı dört sıfır kazanıyoruz. Siz de milli takımımızla veya herhangi bir farklı ülkeyle O S M'de şampiyonluk yaşamak isterseniz oyun App Store'da ve Play Store'da ücretsiz. Euro iki bin yirmi dört modu şu an oynanabilir. Bu Q R koddan veya da videonun açıklamasındaki linkten oyunu ücretsiz indirebilirsiniz. Şimdi geri videomuzdaki Ukrayna-Hırvatistan maçıyla devam ediyoruz. Maçın favorisi Hırvatlar ama bakalım Ukrayna bir sürpriz yapabilecek mi? Bu maçta önemli hiçbir pozisyon olmuyor ve maç sıfır sıfır biterek penaltılara gidiyor. Penaltılarda Fenerbahçe'nin turnuva canavarı kalecisi Livakovic'in yaptığı iki kurtarış Hırvatistan'a galibiyeti getirmek için yetiyor. Böylelikle Ukrayna'yı da haritadan siliyor Hırvatlar. Sanki her turnuvada olduğu gibi de İngiltere ile daha büyük bir komşu oldular şimdi. Gürcistan da güneylerinde, Türkiye ile de şimdi sınırlar. Maçın adamı Lunin olmuştu. Burada gol yemediği için Livakovic'i artı birleyerek seksen üçe yükseltiyoruz. Ve dördüncü maçımız için çarkımızı çeviriyoruz. Bu kez saldıran takım Slovakya. Slovakların en büyük komşuları İtalya ve Danimarka ve saldıracakları yön batı oluyor, yani Danimarka. Gole ilk yaklaşan taraf Slovakya oluyor ama top üst direkten geri geliyor. İkinci yarıda Danimarka Højlund'la maçın ilk ve tek golünü bularak maçı bir sıfır Kazanmayı başarıyor. Slovakya'ya böylelikle elveda diyoruz. Danimarka toprağını genişletiyor. Maçtaki tek golü atan Højlund hem de maçın oyuncusu seçilmiş. O yüzden artı iki alıyor. Eriksen de asisti yaptığı için artı birleniyor. Ve şimdi çarkı bir kez daha çevirdiğimizde sıradaki saldıracak takım İspanya. İspanya haritamızın güneybatısında ve Portekiz'de de komşular gerçekte olduğu gibi. Bakalım okumuz Portekiz'i gösterecek mi? Göstermiyor. İspanya'nın bayrağının tam ortasından ok İskoçya'yı gösterdi ucu ucuna. Bakalım underdog İskoçya bu maçta ne yapabilecek? Yalnız ilk tartışma konumuz Oyarzabal'ın ikinci yarıda kaçırdığı bu yüzde yüzlük pozisyon oluyor. Ve ardından maçın doksanıncı dakikasında bu fırsatı Scott McTominay affetmeyip ülkesini inanılmaz bir şekilde bir sıfır öne geçirmeyi başarıyor. McTominay eleme gruplarında kaldığı yerden devam ediyor. doksan dakikanın sonucu İskoçya bir, İspanya sıfır. Golü atan McTominay maçın adamı olduğu için artı iki, Armstrong asisti için ve Gunn da gol yenmeyen maç çıkardığı için artı birer overall alıyorlar. Ve böylelikle elenen ilk büyük takım İspanya oluyor. İskoçya topraklarını ele geçiriyor. Ve şimdi saldıracak sıradaki takım da Hollanda. Hollanda'nın da İskoçya'ya saldırma ihtimali var. Yalnız Çekya, Fransa, Sırbistan da vardı. Saldırı yönleri doğu ve o yönde de Sırbistan var. İki takım da hemen hemen aynı kalitede ve bu nedenle doksan dakika oldukça ortada geçerek maç uzatmalara gidiyor. Uzatmalardaki en net fırsatı Tadic gole çeviremeyince kazananı belirlemek için penaltılar gerekiyor. İlk beşer penaltıda her iki kaleci de birer kurtarış yaptıktan sonra Vanja Milinkovic-Savic Schouten'in penaltısını kurtarmayı başarıyor ve ardından Birmancevic çok serin kanlı bir Panenka ile Hollanda'yı eliyor. Sonuna kadar penaltılarda bile ortada geçen bir maçtı ve Sırbistan Hollanda'yı elemeyi başarıyor. Aynı anda Sırbistan'ın kalecisi Vanja Milinkovic-Savic artı iki overall alıyor. Hollanda'yı çarktan sildim ve saldıracak bir sonraki takım Belçika oluyor. Şimdi ok kuzeyi gösterirse orada biz varız. Macaristan ve Portekiz'de diğer iki seçenek. Bakalım ok hangi yönü gösterecek? Doğuyu gösterdi. Belçika şimdilik bizi es geçerek Macaristan'a saldıracak. Bu maçın favorisi tabii ki de Belçika ve tam hızlı bir başlangıç yaptıklarını düşünürlerken Lukaku'nun bu golü offside kararıyla iptal ediliyor. Yalnız çok süre geçmeden topu eline yüzüne bulaştıran Nego penaltıya neden oluyor ve bu kez Lukaku golünü atıp ülkesini bir sıfır öne geçirmeyi başarıyor. İkinci yarıda da Lukaku ile golü bulan Belçika çok rahat bir şekilde Macaristan'ı eliyor. Macaristan'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Belçika onları haritadan da siliyor. Ek olarak maçın oyuncusu seçilen Lukaku artı üç overall'lık bir boost alıyor. Yannick Carrasco da artı bir overall gelişiyor. Ve şimdi on yedi takım kaldı. Saldıracak bir sonraki takım Polonya. Polonya bize de saldırabilir. Almanya ve Hırvatistan da diğer seçenekler. Burada bize gelseler hiç fena olmaz. Ve ok Güneydoğu'yu gösterdi. Ve oku tam bayrakların ortasına yerleştirdiğimizde sanki bizi işaret ediyor. Emin olmak için çizgimizi çektim. Aynen. Türkiye, Polonya. Neren acıdı senin? Neren acıdı? Oy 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 oy. Gel öpeyim. Hadi söyle söyle söyle. <laughs> Şarkı söylüyor. Köpek ne diyor?
O ne atıyor, o ne atıyor? Topla, top, top ne yapıyor? Bu maç için reytingler oldukça eşit. İlk aksiyon maçın otuz altıncı dakikasında milli takımımız tarafından gerçekleşiyor. Zeki Çelik'in ortasına yükselen Cenk Tosun kafasıyla çok rahat bir gol atıyor ve bir sıfır öne geçiyoruz. kırk üçüncü dakikada Polonya Sebastian Szymanski ile gole yaklaşıyor ama Mert çok iyi bir kurtarış yapıyor. Peşine gerçekleşen kontra hatamızda Polonya savunmasını hazırlıksız yakalayan Ferdi Cenk Tosun'u buluyor ve Cenk durumu iki sıfır yapmayı başarıyor. İkinci yarının hemen başında Kerem üçüncü gol fırsatı yakalıyor ama topu Szczesny'nin üzerine vuruyor. Ardından yetmişinci dakikada Polonya farkı Lewandowski ile bire indiriyor. Peşine yine Kerem net bir fırsattan faydalanamıyor ama millilerimiz doksanıncı dakikaya kadar başka bir gol yemeyerek Polonya'yı eliyor. Bu galibiyet çok iyi oldu. O golü de yemeseydik çok daha iyi olacaktı. Az önce Lukaku artı üç overall almıştı. Cenk Tosun da burada artı üç overall alıyor. Beklerimiz Zeki Çelik ve Ferdi Kadıoğlu da artı birer overall gelişiyorlar. Ek olarak elinde sonunda Almanya'ya karşı da oynamamız gerekecek bu şekilde. Almanya'nın etrafını çevirdik. Tabii eğer öncesinde elenmezsek. En az bir maç daha kazanırsak çok iyi olacak. Bir sonraki takım İngiltere şimdi. Bu İngilizlerin ikinci saldırısı olacak ve saldıracakları takımın yönü Güneydoğu. Emin olabilmek için oku koydum, çizgiyi çektim. Burada ilk sarı renge girdiği için bu çizgi, ben Romanya sayacağım bunu. Rumenler bu maçı kazanabilirlerse büyük şok olur. Ve kalesinde adeta devleşen Moldovan kurtarış peşine kurtarış yaparak bu maçı Romanya adına önce uzatmalara, sonrasında da penaltılara taşımayı başarıyor. Bellingham bu duruma anlam veremiyor. Abi adam ne maç çıkardı. Kaleyi bulan şut yedi, kurtarış sayısı yedi, sekiz nokta altı rating. Bakalım şimdi de penaltılarda İngiltere'yi şok edebilecek mi? İlk penaltı Saka atıyor. Sıra Cicaldau'da, o da atıyor. Declan Rice, Moldovan kurtarıyor. Şimdi Dennis Man iki yapıyor Romanya için. Ollie Watkins geliyor ters köşe. Sıra Olaru'da, o da atıyor. Phil Foden ata... Uuu, Moldovan kurtardı. İngiltere elenmek üzere Romanya'ya. Bunu banko atarsa Romanya İngiltere'yi eleyecek ve eliyorlar. İnanılır gibi değil. Bu da aslında bizim işimize çok yarıyor. Romanya İngiltere'yi turnuvadan evine gönderiyor. Yani doğudan bizim adımıza bir İngiltere tehlikesini silmiş oldular. Tabi burada Almanya duruyor ama her halükarda ülkesini sırtlayan kaleci Moldovan artı iki overall alıyor. Hatta bu muazzam performansı için bence ekstradan bir overall daha hak ediyor. O yüzden yetmiş beş yapıyoruz kendisini. Şimdi bu dev şokun ardından saldıracak bir sonraki takım Portekiz ve Ronaldo'nun ülkesinin saldırı yönü Güneydoğu. O yönde de İskoçya var. Bakalım İskoçlar bir sürpriz daha yapabilecekler mi? Yalnız sürpriz işi Cristiano Ronaldo'nun yedinci dakikada attığı bu golle biraz zora giriyor. Ama maçın seksen altıncı dakikasında Mendes elle oynuyor ve İskoçya penaltı kazanıyor. McTominay penaltıyı gole çevirmeyi başarıyor ve duruma eşitlik geliyor. doksan dakikanın son aksiyonunda Leao'nun kafa vuruşunda top üst direkten geri gelince maç uzatmalara gidiyor. Uzatmalarda Portekiz Bruno Fernandes ve Diogo Jota'nın golleriyle maçı üç bir kazanmayı başarıyor.
McTominay golü atınca dedim İskoçya acaba yine mi sürpriz yapacak ama Portekiz çok rahattı uzatmalarda. Cristiano Ronaldo burada artı üç overall alıyor. Vitinha artı iki. Fernandes ve Jota da birer overall gelişiyorlar. Ben bu videoyu çekerken ilk iki maç günü oynandı. İskoçlar berbat görünmüşlerdi ilk maçlarında ve sırada saldıracak takım bu arada Türkiye oldu. Kuzeybatı gelmezse iyi ama tek çevirişte her zaman ne olursa olsun Kuzey geldi ama batı gelmedi. Tam bayrağımızın ortasında yeterince kadar doğu mu Hırvatistan için? Çizgimizi çizdim arkadaşlar ve en ucundan Hırvatistan geliyor. Bakalım üçüncü maçımızda kazanıp yolumuza devam edebilecek miyiz? İyi başlayan taraf biz oluyoruz ama bu pozisyonda Barış Alper'in kafa vuruşu üst direğe çarpıp out'a gidiyor. yetmiş yedinci dakikada korner sonrası oluşan karambolde Merih topu kapıp Hakan'a veriyor. Hakan da boş pozisyonda olan Kerem'e topu aktarınca sonunda ilk golü bulan taraf oluyoruz. Yalnız Hırvatlar kısa bir süre sonra Kovacic'le yeniden duruma eşitlik getiriyorlar ve maç penaltılara kadar gidiyor. Keşke buralara kadar gelmeseydi. Umarım kazanırız. Orkun Kökçü ilk golü atıyor. Hadi Uğurcan kalede bu arada. Uğurcan kurtarıyor. Şimdi Cenk Tosun, o da atıyor. İkinci penaltı gol oluyor Hırvatistan için. Yusuf Yazıcı geliyor. Livakovic bize kıyak geç. Yes, üçte üç. Şimdi Luka Modric efsane de atıyor. Yunus kaçırma. Yunus kaçırma. Yes, dörtte dört. Uğurcan bunu kurtarırsa turlayan taraf bizi kurtaramıyor. Ferdi şimdi takım arkadaşları Ferdi atıyor. İşte bu. Hırvatistan'ı zor olsa da geçmeyi başarıyoruz. Yani şu ana kadar oynadığımız en zor takımdı ve onları elemeyi başardık. Maçın adamı seçilen Kerem Aktürkoğlu artı iki overall alıyor. Hakan Çalhanoğlu da artı bir alıyor. İstatistiklere baktığımızda da hak eden taraf bizmişiz. Hırvatistan'ın tek şutu gol olmuş. Yani iyi ki kazanmışız. Şimdi sıradaki saldıracak olan takım Avusturya. Avusturya kuzeyden komşuyuz. Bakalım ok hangi yönü gösterecek? Güneybatıyı gösterdi. Ve o yönde de Belçika var. Avusturya'nın kadrosu hiç de fena değil. Belçika için kolay bir maç olmayacak. Ve işler top yirmi birinci dakikada Kastay'ın koluna çarpınca daha da zorlaşıyor. Çünkü Arnautovic penaltıyı gole çevirip durumu bir sıfır yapıyor. İkinci yarıda Vertonghen bu müdahaleden sonra takımını on kişi bırakarak Belçika'yı daha da zor bir duruma sokuyor. Ardından Axel Witsel'in bu büyük hatasında topu kapan Arnautovic bir gol daha atarak skoru belirliyor. Avusturya iki, Belçika sıfır. Yani bu durum bizim işimize yaradı diyebilirim. Çünkü Belçika resmen berbat oynadı. Avusturya topraklarını ele geçiriyor. Bu arada Avusturya'da maçın adamı olan Arnautovic iki golüyle birlikte artı üç overall kazanıyor. Kaleci Lindner de gol yenmeyen maç çıkardığı için artı bir alıyor. Şimdi kaldı on iki ülke. Çarkı çeviriyorum ve saldıracak bir sonraki takım İsviçre oluyor. İsviçre'nin dört opsiyonu var. Bakalım ok hangi yönü gösterecek? Güneyi gösterdi. Bu durumda İsviçre'nin rakibi Danimarka oluyor. Her iki takım da kağıt üzerinde aynı kalitede gibi ve maçın ilk golünü Akanji'nin berbat savunmasından faydalanarak bulan Højlund durumu Danimarka için bir sıfır yapıyor. Yalnız ikinci yarıda İsviçre bu frikik pozisyonda barajda elle oynama kararı sonrası penaltı kazanıyor. Ama kaleci Schmeichel Xhaka'nın penaltısını kurtarmayı başarıyor ve doksan dakika sonunda Danimarka bu maçı bir sıfır Kazanıyor. Böylelikle İsviçre'ye elveda diyoruz. Danimarka topraklarını ele geçiriyor. Maçın oyuncusu olan Højlund attığı golle birlikte artı iki overall alıyor. Gol yenmeyen maç çıkaran Schmeichel üstelik bir de penaltı kurtarmıştı. Artı iki overall o da alıyor. Bu olay yeni aklıma geldi kaleciler için. Normal süre ve uzatmalarda penaltı kurtarışı yapan kaleciler her penaltı için artı birer overall kazanacak. Burada son olarak yaptığı asist için Win de artı bir overall gelişiyor. Şimdi bakalım sırada hangi takım var? Saldıracak olan ülke Gürcistan oluyor. Bu arada şu ana kadar İtalya ve Fransa sessiz. Almanya da öyle. Almanya sessiz kalsın. Neyse, Gürcistan'ın saldırı yönü kuzey oluyor ve haritada o yönde de Romanya var. Bakalım ilk maçında İngiltere'yi şok eden Romanya burada da Gürcistan'ı yenebilecek mi? Gürcistan kalecisi Mamardashvili kurtarış peşine kurtarış yaparak takımının geriye düşmesine izin vermiyor ve altmış yedinci dakikada penaltı kazanan Gürcistan'ı yıldız oyuncu Kvaratskhelia bir sıfır öne geçirmeyi başarıyor. Yalnız Romanya beş dakika sonra kaptanları Nikola Stancu ile cevap vererek skoru bir bir yapıyor ama Gürcistan maçın son pozisyonu olan kornerde bir penaltı daha kazanıyor. İronik bir şekilde penaltıyı yapan oyuncu Stancu ve Kvaratskhelia bir gol daha atarak ülkesine maçı kazandırıyor. Ya Romanya, sen git İngiltere'yi yen, ondan sonra da Gürcistan'a elen. Hayat gerçekten bazen çok garip. Neyse, şaka bir yana Kvaratskhelia burada artı üç overall gelişiyor ve şimdi on takım kaldı. Saldıracak bir sonraki takım İtalya oluyor. İtalya'nın iki seçeneği var. Ya Gürcistan ya Danimarka ve oku çevirdiğimizde batı, kuzey hafif ama buna rağmen İtalya'nın rakibi Danimarka oluyor. İtalya favori görünüyor ama Danimarka üst üste iki maç kazandı. Momentum sanki onlarla gibi ve maça da golle başlayan taraf kornerde topa çok iyi yükselen Andersen'le Danimarka oluyor. Geri kalan sürede İtalya bulduğu en net fırsatı gole çeviremeyip başka pozisyon üretmekte zorlanınca kazanan taraf Danimarka oluyor. <laughs> İtalyanlar da bu şekilde güme gidiyorlar. Danimarka çok iyi oynadı bu maçta. Attığı golle maçın oyuncusu seçilen Andersen artı iki alıyor. Asisti yapan Eriksen de artı bir gelişiyor. Kalan dokuz takımdan üçü maç yapmadı ve sırada Sırbistan var. O üç takımın ikisi de Sırbistan'a komşu. Birisi Fransa, diğeri de Çek Cumhuriyeti ve Sırbistan'ın saldırı yönü Güneydoğu oluyor. Güneydoğularında da Fransa var. Bana göre Euro iki bin yirmi dördü kazanacak takım olan Fransa bakalım oyunda Sırbistan'ı yenebilecek mi? otuz üçüncü dakikada Fransa milli takımının en skorer oyuncusu Olivier Giroud rekoruna bir gol daha katarak ülkesini bir sıfır öne geçiriyor. Gerisi tamamen kısır geçen bu maçın kazananı atılan tek golle Fransa oluyor. Böylelikle Sırbistan'a elveda diyoruz. Video Fransa iyi bir giriş yaptı sayılır. Golü atan Giroud artı iki overall alıyor ve asisti yapan Tchouaméni de artı bir overall gelişiyor. Şimdi çarkımızı çevirdiğimizde saldırı sırası Avusturya'da. Avusturya'nın saldırabileceği beş ülke var. En büyük sınır kuzeyde bizle ve ok doğuyu gösterdi. O yönde de dördüncü maçına çıkacak olan Danimarka var. Avusturya Belçika'ya karşı aşırı dominant bir performans sergilemişti. O yüzden bu maç çok iyi olacak gibi görünüyor. Maça Danimarka daha etkili başlıyor ama kaleci Lindner iki muazzam kurtarışla durumu sıfır sıfırda tutmayı başarıyor. Ardından Laimer'in bu müthiş ara pasında Arnautovic affetmiyor ve Avusturya bir sıfır öne geçiyor.
Danimarka maçın ikinci yarısında Wind'in yarattığı bu fırsatta eşitlik golünü Højbjerg'le bulmayı başarıyor. Ancak Avusturya'da Arnautovic yeniden sahne alarak bu güzel kafa golüyle durumu iki bir yapıyor. Baumgartner da geleneksel bir Robin van Persie golü atarak skoru belirliyor. Avusturya üç, Danimarka bir. Böylelikle de haritada Avusturya Batı Doğu Almanya modasına son veriyor. Artık Kuzey Güney Almanya var. Maçın oyuncusu seçilen Arnautovic artı üç, Wimmer artı iki, Baumgartner ve Laimer de artı birer overall gelişiyorlar. Danimarka'ya da biraz yazık oldu ama iyi maçtı gerçekten. Yine Avusturya saldıracak. Kuzey çıkarsa bize saldırma ihtimalleri var. Kuzey çıktı ve hafif de batı geldiği için arkadaşlar bize saldırıyorlar. Şimdi bakalım millilerimiz Avusturya'nın momentumuna son verebilecekler mi? Hafızalarımızdan tamamen hazırlık maçını siliyoruz bu arada. Maçın başında tam golü yedik derken Uğurcan bu şutu çok iyi çıkarıyor. Kısa bir süre sonra Cenk Tosun'un bu klas pasında Kerem golü buluyor ve bir sıfır öne geçiyoruz. Ardından Uğurcan birkaç sağlam kurtarış daha yapıyor ve tam Avusturya eşitlik golünü buldu derken top direkten geri geliyor. Ve hakem son düdüğü çalıyor. Formda olan Avusturya'yı bir sıfır yenmeyi başarıyoruz. Abi inanılmaz şanslıydık bu maçta ama Uğurcan da çok iyi oynadı. Topraklarımızı iyice genişlettik. Kuzeybatımızda hala Almanya tehlikesi bulunuyor. Ama bu maçın oyuncusu seçilen Uğurcan artı iki gelişiyor. Kerem ve Cenk de birer overall alıyorlar. Şimdi gelsin bir sonraki takım. altı takım kaldı ve Portekiz geliyor. Ve Portekiz'in saldırı yönü de Kuzeydoğu oluyor. Bu durumda da henüz maç yapmamış son takım olan Çek Cumhuriyeti de maça çıkacak. Çekim esnasında gerçekteki maçlar oynanmadı. O yüzden hiçbir haberim yok skora dair. Ama bu maçta çok iyi olmalarına rağmen Çekler kaleci Costa'yı bir türlü geçmeyi başaramıyorlar. Portekiz'in bulduğu fırsatlarda da Çek kaleci Kovar çok iyi kurtarışlar yapınca normal süre ve uzatmalar sıfır sıfır biterek penaltılara gidiyoruz. Ronaldo golünü atıyor. Ben kameramla giriş yaparken <laughs> Krejci de atıyor. Şimdi Bruno Fernandes geliyor ama Kovar kurtarıyor. Portekiz elense bizim işimize yarar. Ama Çek Cumhuriyeti de iyi oynadı. Burada iki bir öne geçiyorlar. Vitinha da atıyor. Costa'dan kurtarış lazım. Ama kurtaramıyor. Bernardo Silva geliyor, vuruyor, atıyor. Şimdi burada kesinlikle bir kurtarış lazım. Ve gol geliyor ama Rafael Leao'nun şutunu Kovar kurtarırsa Çekya ki kurtarıyor. Portekiz'i eliyor. İnanılır gibi değil. Ama tabii şöyle bir durum da var. Bu maç gerçekte oynanınca bu videoyu izlediğinizde biliyorsanız bu maçın skorunu, ki belki biliyorsunuzdur. O skora göre belki bu durum daha inandırıcı gelmiştir sizlere. Ama burada maçın adamı seçilen Barak ve kaleci Kovar artı birer overall gelişiyorlar. Şimdi geriye kaldı son beş takım. Karıştırıyorum ve saldırı sırası Gürcistan'da. Ve Gürcistan'ın da saldırabileceği sadece Türkiye var. F grubu maçlarından devam ediyoruz. Ve maçın henüz yedinci dakikasında Barış Alper Yılmaz'la bir sıfır öne geçiyoruz. otuz ikinci dakikada Gürcistan tam duruma eşitliği getirdi derken hakemin offside bayrağıyla derin bir oh çekiyoruz. Ardından Kverkvelia genç yıldızımız Arda Güler'e yaptığı sert faul için sarı kart görüyor ve topun başına geçen Hakan Çalhanoğlu çok kötü bir frikik vuruşu yapıyor. Ve maçın bitimine dakikalar kala yüreğimiz ağzımıza geliyor ama Uğurcan çok iyi bir kurtarış yaparak bir sıfır kazanmamızı sağlıyor. Son anda dedim belki golü yiyip uzatmalarda veya penaltılarda güme gideceğiz. Belli olmuyor çünkü. Özellikle penaltılara giderse maç. Ama burada en büyük toprağa sahip olan biz oluyoruz şimdi. Maçın oyuncusu seçilen Barış Alper Yılmaz burada artı iki overall alıyor ve Uğurcan da artı bir gelişiyor gol yemediği için. Ve şimdi çarkı çevirdiğimizde bakalım otomatik olarak son üçe kalabilecek miyiz? Evet. Bir sonraki takım Çek Cumhuriyeti. Çekler bize saldırabilir. Almanya hala gelmedi bu arada. O, o konuda şanslıyız. Bakalım Çekler bize mi yoksa Fransa'ya mı saldırıyor? Fransa'ya sanki saldırıyorlar. Aynen, yeterince kadar kuzey çıkmadığı için Fransa hafif kuzeydoğularında. Çeklerden bakalım bir şok daha gelir mi? Maça Fransa Griezmann, Dembele ve Mbappe ile inanılmaz pozisyonlar kaçırarak başlıyor. İkinci yarıda da Çekya kalecisi Kovar'dan çok iyi kurtarışlar gelmeye devam ediyor ve Fransızlar iyice uyuz oluyor. Ama şansa hakem bu pozisyonda Fransa için penaltı veriyor. doksan artı üçte Mbappe sonunda golü atarak maçı Fransa için bir sıfır kazanmayı başarıyor. Çekya kazansaydı bizim için daha iyi olurdu diyecektim ama tabii top yuvarlaktır arkadaşlar. Fransa zar zor aldı bu maçı. Kaleci Kovar'dan çok iyi performans geldi. Öncesinde burada Mbappe'ye artı iki overall'ını veriyoruz ve kaleci Manyan da artı bir alıyor. Ve şimdi bakalım biz kime saldıracağız ya da kim bize saldıracak? Çeviriyorum. Almanya geliyor. Bu da demek oluyor ki Fransa finalde. Almanya'da ilk maçında bize saldıracak. Almanya'nın ilk on biri bu şekilde. Bizim ilk on birimiz de bu şekilde. Ama yine de top yuvarlaktır diyerek maç başlıyor. Maçın ilk net fırsatı bizim oluyor. Kerem'in ortasında Arda Güler'in uzak noktadaki kafa vuruşunu Neuer direğin yardımıyla kurtarmayı başarıyor. elli ikinci dakikada taraftarımız bu değişiklik için Montella'ya sövüyor. altmış altıda Uğurcan sağlam bir kurtarışla topu kornere çeliyor ve kornerden gelişen fırsatta da Kimmich'e gol izni vermiyor. Ve ardından doksan artı birde. Hadi hadi işte bu. Yusuf yazıyor, doksan artı birde finale gidiyoruz. Almanya az önceki pozisyonlar harici hiç oynayamadı. Arda Güler çıkarken Montella'ya söven tüm taraftarlar burada Montella'ya tezahürat yapıyorlar ve maçı kazanıyoruz. İstatistiklere bakarsanız Almanya daha fazla topa sahipti ama pek fırsat bulamadılar. Asist yapıp maçın oyuncusu olan Orkun Kökçü artı iki overall gelişiyor burada. Uğurcan artı bir, Yusuf Yazıcı da artı bir gelişiyor. Abi gerçekten inanılmaz. Hani gerçekte böyle bir sonuç beklemiyorum tabi ama burada bu videoda inanılmaz bir şey oldu. Finalin adı Türkiye-Fransa oluyor. Arkadaşlar hala izliyorsanız kanala abone olup like butonuna basabilirseniz çok güzel olur. İşte final maçı öncesi Türkiye'mizin kadrosu ve işte bu da Fransa'nın kadrosu. İşte Euro iki bin yirmi dört kupası, rakibimiz Fransa ve hakem düdüğü çalıyor. Final başlıyor. Gerçekte de böyle olsa var ya, öf ne biçim olur ama Yani bilmiyorum. Top yuvarlaktır arkadaşlar. Tabi muhtemelen olmaz. Yani Türkiye'nin son dönemki performansları çok da iyi değildi ve burada da berbat başlıyoruz arkadaş. Dembele az önce Çekya'ya hiç gol atamadı. Burada üçüncü dakikada Fransa bir sıfır öne geçiyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem geri bıraktı Cenk'e. Cenk aktarabilir mi? Aktardı. Barış Alper şut! Kaleci Maignan. Korneri Antoine Griezmann kullanıyor. Gönderdi. Kafa Saliba üstten out. Şimdi bizim hatamız Barış Alper. Sağdan getirdi. Barış Alper ortasını açtı. Kunde karşılıyor. Cenk'e gelmedi ama top bizde. Hakan yapıştır. Hakan Tchouaméni ele çarptı sanki, Ferdi. Ne oldu burada? kırk beş artı iki hakem devam ettirdi. Griezmann dikkat. Ferdi araya girdi ama top Giroud'da. Giroud verdi Dembele'ye. Burada hiç yoktan gol yemeyelim lütfen. Ve ilk yarı bitiyor. bir sıfır gerideyiz. Şimdi Kerem soldan bindirdi. İçeride kimse yok ama çok iyi buldu Cenk Tosun'u. Cenk veriyor, Arda Güler. Maignan. Cenk. Cenk vurdu, Saliba. El var mı hocam? Yok ama atak devam. Hakan. Hakan vuruyor ve gol! İşte bu! Geçti! Hakan ayağında tuttu. Cenk biraz perdeledi o şutu sanki. Maignan'ı geçiyor, bir bir oluyor. O şampiyonluk gelecek mi? Kingsley Coman sağdan geldi. Giroud. Giroud elle oynadı sanki. Defansımızı yapıyoruz. Kerem şimdi kontra atak şansı. Cenk Tosun. Kerem solda boş gibi, Arda onu gördü. Güzel gidiyoruz. Kerem. Kerem götürüyor. Cenk ileri koş, ileri koş, içeri gir. Cenk'e geldi o top. Cenk vurdu. El var mı? O Cenk'in eline çarpmış. Orkun Kökçü, Arda Güler. İkinci yarıda bambaşkayız. Hakan Çalhanoğlu, Cenk Tosun, Saliba ama Barış Alper kaptı. Evet, Kerem, Kerem bıraktı. Arda için gol şansı. Arda sağ ayağını aldı. Konate'yi geçer mi? Şutu çekti. Zayıf bir şut. Niye şut çektin Arda? Şimdi Arda Güler, Yusuf Yazıcı değişikliği yine geldi ya. altıncı ya da yedinci maçımız bu. Her maçta bu değişiklik gerçekleşti. Ama yanlış anlamayın, hani Yusuf da etkili oldu da Arda da etkiliyken çıkarılıyor sürekli. Neyse şimdi Hakan Çalhanoğlu depara attı. Sağdan getirdi topu. Hakan getirdi. Ortasını açtı arka direğe. Kerem orada. Kerem elle oynadı. Tchouaméni, Griezmann, Griezmann, Griezmann. Griezmann'dan alalım, alamadık. Uzun gitti, Rabiot'a düştü ve adam golü attı, şaka gibi ya. Abi bu gol olmamalıydı be. Elini ayağını dolaştırdı orada biraz. Vurabildi yine de ya. Rabiot şimdi ortadan ileri Merih'e. Merih'ten berbat bir pas yine. Mbappe vuruyor. Ve hayallerimiz burada suya düşüyor arkadaşlar. Son dakika ikinci golü arıyoruz ve hakem düdüğü çalıyor. Ve ne yazık ki Fransa Euro iki bin yirmi dört emperyalizmin şampiyonu oluyor. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu da izlerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.